Git oraya, oraya, oraya git. Geliyorum ha. Düşmeyeyim ha. Git git geri dur. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah. Bırak arkadaş, bu ne? Herkese selam arkadaşlar. Biz hazırız. Bugün burada tatil var. Şimdi pikniğe gidiyoruz. Piknik alanına gidiyoruz. Orada da size oradaki aktiviteleri göstereceğim. Ve adamlar nasıl eğleniyorlar, nasıl yaşıyorlar onları göstereceğim. Hadi geçelim videomuza. Arkadaşlar, ha bak da gelene bakın. Daha çantalar dolu dolu geliyor. Burası doldu. Mangalı aldık arkadaşlar. Mangal burada. Kömürü burada. Buraya koymuyoruz Güner.
Öyle mi?
Öbür arabaya koyuyoruz.
Hı.
Şimdi dünden haberi olan arkadaşlar var ama bazı istekleri bitmiyor. <laughs> Eksikler var arkadaşlar. Yani bayağı bir eksik var. Bende var ama buzdolabına atmadım.
Açık mı şey?
Kim?
O ara tankişleri açık yok mu bugün?
Ha, bilmiyorum vallahi, şimdi yalan söylerim.
Belki.
Ama şuradan geçerken ya, neyse arkadaşlar devam edeceğiz. Hava güzel ama ben kış lastiklerini değiştirmem. Daha haberin var mı sen onda? Ya bakalım yarın belki değiştiririm ama kış lastikleri yeni yaz lastiklerini kullanıyorum. Daha kış lastiklerinden diyor arkadaşlar. Haziran'ın 15-20'sine yaklaşıyoruz. Daha kış lastiklerinden sürüyoruz. Bizdeki kafaya bak. Yani kış daha uzun sürüyor. Burada lastikleri keşke değiştirseydik, zamanında değiştirmedik. Fırsat olmuyor daha doğrusu.
Değiştirme sana.
Ha?
Değiştirme.
Arkadaşlar şimdi piknik alanına geldik. Bak Klettenwald dediğimiz yer burası. Orada bak aktiviteler var. Şimdi onları da göstereceğim sizlere daha sonra. Çok kalabalık yalnız.
O arada da var. Bak oraya.
Ya ama orası varmış insan zaten oturmuşlar oraya.
Hayır, şurada arada. Bakın gençlik orada var mı? Bir masa küçük. Başka yok. Ha?
Burası iyi be.
Hadi oraya koy teyze. Ha, oldu yere.
Güner güzel yer, güzel yer ya. Allah. Yaşanacak yer. Atalım artık mangalımıza etlerimizi. Ama bize şey lazım. Çatal lazım. Ne yap? Var mı yer orada?
Tahtayı aşağı indiriyor, kendisi kayıyor.
Hoş. O zaman burası. Burası iyi o zaman.
Ahmet abi köşe alalım mı? Çocuklar başa
<laughs> Evet dostlarım. Mangalımız hemen hemen pişmek üzere. Yani az biraz etimiz kaldı daha. Bunlar deriler. Deri etler. Millet oturuyor orada. Bazıları orada salıncak sallanıyor. Biz de Güner'le ikimiz mangalın başında böyle işte yelpazelik yapıyoruz. Bilirsin. Dostlar bakın orada millet o iplerde geziyor. Bunu detaylı olarak sizlere göstereceğim daha sonra. Yani şu an bunu mangalı halledelim. Daha sonra bunları detaylı olarak çekeceğiz ve göreceğiz arkadaşlar. Mangalı da hazır bitti arkadaşlar mangal işi. <laughs> Yeme işine geçiyoruz şimdi. Ha güzel. Gideriz biraz sonra şimdi yemeği yedikten sonra ya bir buraya da bir iş yaparız.
Yılmaz'ın esprisini yapıyor.
Nasıl yaptı oğlum onu anlatıyorum ben de.
Güner. Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş vallahi, elinize sağlık.
Biliyorsun madem söyle işte.
Eline sağlık. Kesene bereket.
Afiyet olsun.
Hepimizin kesesine
Hepimizin kesesine bereket. Güner asıl ikimize buna demeleri lazım. Elinize sağlık, çok güzel pişirmişsiniz diye.
Gerçekten elinize sağlık.
Çok güzel. Teşekkür ederiz.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Bir kelime söylemek ister misin? Yani bugün buradaki havayı, ortamı nasıl buldun?
Eline sağlık. Mükemmel, çok güzel.
Güzel bir tatildi yani bugün.
Aynen.
Evet.
Çok güzeldi.
Bir de bu Ağustos'un 1'ine kadar ki son
Ama herkesin anlayacağı
bayramı buranın. Yani 1,5 ay bayram yok. 1,5 ay çalış çalış.
Şimdiye kadar bir sürü bayram yok. İzine gideceğiz ya.
Artık zaten bütün film.
Ağustos'ta inşallah Allah'ın izniyle.
Hepinize tatil, bana.
Sen yaptın yani abi yapacak bir şey yok.
Hepsinin işler ben yapacağım. Okul bana kalıyor, İdris bana kalıyor.